Herkese selamünaleyküm. Biz şimdi Zonguldak'tan İstanbul'a gidiyoruz. Ee, İstanbul'a geldik ve Sabiha Gökçen'e gitmek için taksiye bindik. Taksiyle Sabiha Gökçen'e gideceğiz ve orada uçak, uçağımızın zamanının gelmesini bekleyeceğiz.
İnşallah hayatım. Evet, şimdi Sabiha Gökçen'e geldik.
Ee, ben size bu yolculukta vizeyi nasıl aldığımı ve uçak biletine ne kadar para ödediğimi ve otelin ne kadar tuttuğunu anlatmak istiyorum.
Valizlerimizi getireceğiz. Uçuşumuz saat dokuzda. Şu an saat saat kaç aşkım?
Ama eğer bunları dinlemek istemiyorsanız birinci dakika otuzuncu saniyeden videoyu başlatabilirsiniz. İlk önce Google'dan Nusuk'a giriyoruz. Nusuk nokta sa. O, orada vize başvurusu yazıyor. Vize başvurusu yapıyoruz. E-vize diyoruz. Bizi viza nokta visitsaudi nokta com'a yönlendiriyor. Buradan hesap oluşturuyoruz kendimize. Ee, kendimize hesap oluşturup giriş yapıyoruz. Tabii benim hesabım olduğu için ben e, direkt giriş yaptım. Burada bireysel başvuruyla e, başvuru yapıyoruz. Bütün bunları dolduruyoruz. Ek olarak şunları düşmek istiyorum. Ee, burada ek ziyaret amacını Umre'ye işaretliyoruz ve aşağıda otel ismi seçin diyor. Herhangi bir otele yazabilirsiniz eğer otel ayarlamadıysanız bizim gibi. Ben daha önceden başvuru yaptığım için tabii ki de benim başvurumu kabul etmedi. Daha sonradan ödeme işlemlerine geçiyor ve ödemeyi yapıyorsunuz. Böylece bitiyor. Gördüğünüz gibi bu kadar bir ücret ödedim. Videonun ilerleyen kısımlarında da hat fiyatı ve otel fiyatları var. Ayrıca uçak biletine ve Zonguldak'tan İstanbul'a otobüs biletine toplamda bu kadar para ödemiş oldum. Evet, şimdi asıl videolara geçelim.
Evet, şimdi yemek yemek için oturduk buraya. Onun tabii önemli işleri var çünkü daha oteli ayarlamadık. <laughs> Ne yapacağız bilmiyorum. Otelsiz otelsiz gidiyoruz. İlk önce Cidde'ye gideceğiz. Ee, Cidde'den sonra da Medine'ye gideceğiz. Medine'de kalacağız. Oraya taksiyle geçeceğiz bakalım. Nasıl olacak bilmiyorum. Bir otel ayarladık ama daha kesin değil. Gidince bakacağız bakalım. Ne dedin tekrar söyle.
Bir şeyler aldı.
Ne aldım ben?
Giriş vatandaş Türk için.
Tamam, ne aldım? Ne aldım? Adı ne onun?
Borç pulu. Değil mi? Ne aldı o da?
Harç pulu.
Harç pulu. Ha.
Çok tatlısın hayatım.
Hmm. Bu harç pulu lazım değil mi vatandaşlar?
Hı hı. Ama sadece Türk vatandaşları için lazım. Mesela sen gidiyorsun ya, Türkiye pasaportun olmadığı için sana gerek yok almana. Ama ben Türkiye pasaportuyla gittiğim için benim almam lazım. Bu da devletin vergi vergi kesmesiymiş.
Çünkü ben, ben çünkü ben her zaman yani yok. Yani direkt pasaport, vize, öyle direkt.
Ya, ya.
Öyle.
Aynen öyle.
Yani vatandaş Indonesia öyle.
Ne?
Indonesia vatandaşı öyle.
Sizde de mi öyle?
Ya ama belki belki orada var, anlamadım.
Bence her ülkede var. Devlet vergi vergi alabilmek için giden vatandaşlardan alıyor.
Ama yok. Yok. Çünkü arkadaşım da yani öyle geldi.
Ha, yüz elli lira ama.
Onun için
yüz elli T L sadece.
yüz elli, evet, yüz elli.
Aha.
İyi.
Evet, biraz buraları gezelim, havamızı alalım. Ne kadar pahalıymış görelim. Gezerken şöyle bir yere denk geldik. Bayıldım. Şu yağdanlıklara bakın. Fiyatı da o kadar bir güzel. Burada her şey euro bu arada. Çok tatlı. Şunlar da çok hoş. Baksanıza şuraya. Çok hoşlar gerçekten. Yani ahşap deyince bayılıyorum ya. <laughs> Çok güzel. Burada mumluk var. Bardaklar var. Çok güzel. Hmm, çift bardaklar da çok güzel aşkım. Şunu çok beğendim.
Yavaş yavaş.
<laughs> Ben bir şey beğendim. Diyorum ki hiçbir şey alamayız. Şöyle bir şey daha gördük. Tam manazlık. Değil mi hayatım?
Güzelmiş.
Çok hoş ya. Çok güzel. Kaç lira ama bilmiyorum. üç al iki. üç al iki öde. Herhalde. Güzelmiş.
Üç al iki öde değil.
Ne?
İki tane al bir tane hediye bedava.
Hediye. Ya ya ya. Aslında öyle değil biliyor musun? Aslında onun parasını da o ikisinden çıkartıyorlar. <laughs>
Yani öyle. İki tane al bir tane
Ya aslında bedavaya almış olmuyorsun. Belki de daha fazla bile ödüyorsun.
öyle.
Aşkım çok güzelmiş bunlar da. Bunlar çok hoşmuş. <sighs> Güzel şeyler var aslında yani.
Hadi.
Çok pahalı.
Ama şöyle.
Evet, erkenden geldik buraya, bekliyoruz. Kaç saat var hayatım?
Ha?
Kaç saat var?
Biz birinci saf yani en çok sevap. Her zaman öyle.
Ay.
Yani iki saat alalım.
Evet, iki saat mi? İki saatten fazla bende. Gözükmüyor saatim, çarşafın altında kaldı. <laughs> Evet, gözükmüyor hala daha ama.
Araba senin şey.
Her neyse işte, siz anladınız. Bak o arabalarla gideceğiz işte. Bu ne? Ee, uçağı böyle. Şurada var ya.
Aşkım bu yer burada.
Bu insanlar uçak ya.
Ha. Hı hı.
Belki bizim uçak mesela. O bizim uçak değil.
Ha.
Eğer bizim uçak yok, biz buradan otobüs geldi, alıyorlar yani uçak.
Ya ya. Hı hı.
Ha? Burada bu açı, bu yer şey onlar çıkış direkt havalimanında yakın ya.
Ya anladım.
<clears throat> Bazen uzak, bazen yakın öyle.
Biz böyle çıkmamıştık ama.
Ee, her zaman değil aşkım.
Ne bunlar o zaman özel mi yani? Bunlar çok mu pahalıya gidiyorlar?
Yok özel değil, özel değil.
Ne yapıyorlar?
Yok değil. Ben de yani fark geçen gibi böyle.
Hmm.
Bazen var, bazen yok yani.
Anladım. Güzel. Kimse yok, bomboş buralar. Kahve mi içsek? Kahve mi içsek?
Ha.
Ha? Kahve. İçmek istemez misin?
Yok, uykum falan.
Uykun olduğu için kahve teklif ettim.
Boş ver.
Boş ver dedi. Kırıldı kalbim şu an. Kahve ısmarlamadığın için kalbim kırıldı.
Uy. Uy.
Evet. Olsun. Ee, Medine'ye gidince bir otelimiz olursa <laughs> ben sana otelde kahve yaparım hayatım. Ne gibi aşkım?
Ha.
<laughs> Bu iki suya yüz on sekiz T L verdikten sonra Manaz'ın isyanı. <laughs>
Beş T L.
Dışarıda kaç lira aşkım?
Aşkım.
Çok değerli. Çok değerli düştü. Hmm, beş liraya aldığım su.
Şey var mı?
Ha?
Ya da orada, orada şey var.
Ne var?
B- e, chart.
Evet var dedim, powerbank şarja takalım diye.
Nerede bu ben? Bu ben nerede?
Çantanın içinde. Evet şimdi çıktık yola. Gidiyoruz. Yanımızda boş.
Üzerlerinde ve çıkış bölgelerinde, tavanda ve koridor boyunca yerde bulunmaktadır. Kemerinizi bağlamak için metal ucunu
Hemen buradan girişten çıkınca şurada e, telefon için şeyler, hat alma yerleri var. Oradan hat aldık.
yüz, e, yüz on beş.
yüz on beş riyal bir tanesi.
Yani kırk giga. üç yüz, üç yüz yani konuşmak.
Evet, kırk gigabayt. Evet, üç yüz dakika konuşmak ve kırk gigabayt internet.
Aldın mı sen? Hı.
Burada içini çıkartmadım daha. Manaz'ın vizesiyle verdiler. İki tane verdi adam. Yani bir vizeyi iki tane alınabiliyormuş demek ki. Bunu öğrendik.
Hmm, evet. Bir tane
Benim vizem normalde bir yıllık, Manaz'ınki umre vizesi ama yine de bir sıkıntı olmadı değil mi hayatım?
ben zannettim o tek tek yani alacak.
Tamam, şimdi benimkine takalım.
Mekke'ye geldik ve Mekke'den Medine'ye gitmek için taksiye bindik.
Mesaj attım. Ses attım.
Bu taksiye tam olarak altı yüz riyal verdik.
Uyuyor.
Şöyle bir tane markete girdik. Şöyle bir şey aldım. Tadına bakacağım bakalım nasıl, ben de bilmiyorum. Göreceğiz. Su şişelerin tatlılığı peki.
Evet.
Hadi gidelim. Açsana suyu. Hey.
Ha? Tamam tamam. مش مشكلة. في مشكلة؟ مشكلة ها؟
Şükürler olsun Medine'ye geldik, otelimize yerleştik. Namaz kılmak için Mescid-i Nebevi'ye geldik. Namazımızı kıldık, duamızı yaptık. Peygamber Efendimiz'e herkese selamını ilettik. Ve karnımız acıktı. Onun için şimdi yemek yemek için bir yer bakacağız.
Evet, hemen şimdi ikindi namazımızı kıldık. Burada Mescid-i Nebevi'nin arka tarafında üç yüz otuz üç, üç yüz otuz bir, üç yüz otuz iki numaralı yerlerde kapılar, evet.
üç yüz otuz üç.
Ama özellikle üç yüz otuz üçüncü kapıdan çıktığınız anda karnınız açsa hemen şurada yemek yiyecek yerler var. Ee, ve her ülkeden var. Türkiye'de var. Ee, işte adım
Türkiye.
Bütün e, şeylerin, ülkelerin e, kendine ait yemek yerleri var. Acıkan buradan gelip yemek yiyebilir. Geçen böyle bir şey yoktu.
Ama her ülke yok yani.
Ama çoğu ülke var.
Ha, ha? Yani birkaç.
Bak. Ya.
Ama yani on tane gibi.
on tane. Ondan fazla. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört tane.
Bu ne var? Bu içecek. Burada içecek var.
En başta içecek yapıyorlar. Burada. Burası Afganistan.
Afgan yemekler. Ben de aslında merak ettim.
Ha, evet olabilir. Burası Ajva. Ajva neresi?
Burada ice cream. Es krim yani dondurma.
Dondurma. Hmm. Burada Medine.
Bu secde gibi.
Ya küçük bir yer. Tesbihler, kokular, seccadeler, telefon kılıfları var burada. Tablo güzelmiş aslında.
Simit de var. Su var.
Oo, Türkiye. Peki işleten Türk mü merak ettim.
Türk Türkiye bekler.
<laughs> Bizim çaylar falan da var içinde. Evet. Türkiye food.
E? Bak her şey var.
Hmm. Baklava da varmış.
Türk de var, baklava da var.
Evet, baklava da var. İşletenler Türk değil ama.
Ha?
İşletenler Türk değil.
Simit de var. Alacağız mı?
Ya çörek falan da var hatta.
Alacağız mı?
Bilmem. Simit olabilir aslında. Hemen şöyle. Nerede?
السلام عليكم. واحد بكم هذا؟ خبز. ها كسميت كم واحد؟ سبعة ريال. نعم.
Ne kadarmış? Sadece Antep fıstık.
زين.
Become Antep fıstık.
Uh, two piece fifteen.
Kaç?
Hmm, iki tane şey.
İki tane on beş riyal.
on beş.
İki tane on beş lira.
Neden? Bu bu hadi bakalım.
Ama bence eski gibiler. Taze değiller sanki.
Hadi. Biz aldık.
Evet, aldık yiyeceklerimizi. Bir börek, iki simit ve bir poğaça. Çok açım ayrıca.
otuz riyal.
Şimdi o bunlar otuz riyal tuttu bu arada.
Bu Malezya. Malezya ini.
Burası Malezya.
Ama Malezya yemekler ve Endonezya aynı. Çok farklı ama.
Ya. Aa, şu yeşil şeyler ne?
Bu. Bu içeri şey var.
Ne var? Avokado.
Yok değil.
Ne?
Şey ben şey yaptım ya geçen. Ee, içeri maybe Hindistan juice var. İçeri.
Bu ne?
Bu bu juice.
Aşure mi?
Aşure gibi yani.
Hmm.
Bu şeyler. <clears throat> Tempe tahu yani bu.
Alacak mısın bir şey?
Tadı ben istiyor musun?
Bak burada var menüde.
Hı.
Bakabilirsin.
Ne o göstereyim. Bu da yemek gibi. Bu da güzel. Ya da bu al.
İndone- Endonezya yok mu? İndonezya şurada. Endonezya'ya bakalım.
Tamam. Tamam. Hadi.
Evet, Endonezya çok dolu.
Bu istiyor musun bu? Bakso böyle. Bu köfte gibi.
Oo, güzel duruyor.
Şey noodle farm. Indomie taraf içeride.
Olur, olur.
Aynen. Burada mı yiyeceğiz? Yer, yer mesela yer var burada yiyeceğiz.
Yer var, orada yiyelim.
Hadi gel. Ama orada da var. Sen merak ettin ya tadı baksan.
Ice cream. Hı hı.
Aleykümselam.
E, olabilir evet.
Ha?
Aleykümselam. Evet, o olabilir.
Bu mi böyle?
Ama yemesi zor değil mi?
Bu da bu. Bu da bu.
<laughs>
Hangi, hangi istiyorum?
Ee, bunun tadını merak ettim.
En çok beğendiğin hangi? Merak ettim.
Bu. Bak.
Bakso mu?
Ya ya.
Ya sama ya. Satu bakso, satu mie ayam.
Sen ne istedin?
Ee, mie ayam yani mie ayam şey bakso gibi ama farklı tadı.
Ya ya. Ya ya ya.
Yani aynı tadı farklı yani şeyler içeride.
Hmm.
Mie ayam şey tavuk yani içeride.
Bunu yiyeceğim. Tavuk. Hmm. Bunlar ne?
Bu bir şey merak ettim mi? Bu bilmem ki yani nasıl söyleyeceğim.
Bu acı galiba.
Bak yani bu şey gibi yine.
Tavuk.
Tavuk yani böyle yaptık ya.
Hı. Yani bu şey Hindistancası yani böyle.
İçindeki yeşil şey ne?
Ama şey ne? Koydu yani koydu şey. Şey. Mesela Türkiye'de şey gibi yani tatlılar ama tatlılar değil.
Ha.
<clears throat> Biz böyle.
Ya anladım.
Alacağım mı şey?
Hayır yok, gerek yok.
Hı?
Gerek yok.
Sana baksana. Değil mi?
Evet, burada böyle oturacak yerler var. Arkamda da var. Böyle bir sürü insan buraya oturabiliyor. Burada böyle bir yer yoktu ama.
Ha?
Eskiden burada böyle bir yer yoktu.
Bu yeni yaptılar.
Evet.
Hı?
Şöyle göstereyim. Yemek yiyecek yerler falan var.
Hı.
Buralarda böyle şeyler yoktu aslında.
Bu İnşallah İnşallah bir bu tavuk.
Şimdi biz aldığımız yemekleri yiyeceğiz. Evet, bunlar Endonezya yemekleri. Bunun adı ne?
Hı?
Bunun adı Mia Miadara.
Bu şey bu mie ayam. Bu benim.
Miaya. Miaya.
Mie ayam.
Mia Mia Aya.
Ayam tavuk. Ayam.
Mia Aya. Bunun adı da Bagus.
Ayam tavuk yani.
Değil mi?
Bu bakso.
Baksın.
O köfte gibi ama böyle.
Evet.
Eğer beğenmedin ben otel yani götüreceğiz.
Okey.
Otel yani.
Bu ne?
Hı?
Ne bu?
Bu şey ne? Bu tavuk gibi yani.
Tavuk.
Köfte gibi yani yaptılar.
Ya.
Bu yapabilirsin yani ne kadar istiyor. Acı. Biraz.
Acı. Sos.
Hı hı.
Bu soya sosu.
Ha?
Soya sosu.
Yani soya sos gibi.
Hmm, güzel.
Bismillah.
Bu ne?
Bu şey ya bilmem ne şey. Ama biz diyor togi. Bu kullanabilirsin. Biz normalde bu bu kullanıyor.
Bunu kullanıyor. Böyle döküyor. Böyle mi?
Aha. Evet. Bu tadi baksana yani bu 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 hariç. Böyle nasıl tadi bu far nasıl tadi. Bu da acı biraz.
Böyle daha güzel.
Hı?
Böyle daha çok beğendim.
Hı?
Bunun adı bagusmuş. Ben çok beğendim. Şu tavuktan yapılıyormuş. Köfte diyorlar Endonezya'da buna. Bu acı sos. Bu e, şey e, üzerine döktüm az önce.
Ha?
Soya sosu gibi. Zaten kendisi acı. Ekstra bir acıya <laughs> gerek yok. Buraya kadar gelmişken Türk yemekleri yemem absürt olur. <laughs> Değişik yemekleri tadalım değil mi? Zaten Türkiye'de bol bol Türk yemekleri yiyoruz.
Şimdi şurada şöyle bir şey var. Biz bunu çorbada kullanıyoruz galiba.
Evet.
Hadi bakalım.
Yiyebilirsin.
Biz yemek yiyoruz. Bu da Manaz'ın yemeği. Mia, Miadora.
Bu mi mi ayam.
Mia aya. Mia aya. Mia aya e, tavuk demek.
Mi ayam.
Aya.
Mi noodle.
Mi noodle.
Endonezya dili ayam tavuk.
Ya. Ayam tavuk.
Hı hı.
Mi ayam.
Mi ayam.
Mi ayam. Mi ayam. E, makarnalı tavuk.
Bu mi bakso.
Mi bakso.
Noodle var ya mi.
Hı hı.
Bakso bu yani köfte gibi yaptık.
Bakso köfte.
Endonezyalar, kadınlar normalde bu çok yiyor, çok seviyorlar.
Hı hı. Hı hı. Ya anladım. Beğendim ben de tadını. İyi, ben bunu bir yiyeyim bakayım nasılmış.
Hmm.
Biz bu otelde kalıyoruz. Eşimin ismi de Abrar. Manazirli Abrar. <laughs> Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Şu an Medine'de kaldığım oteli size göstermek istiyorum. Ee, hemen giriş kapısı. Giriş kapısının karşısında küçük bir mutfak e, var. Burada küçük bir mikrodalga fırınımız var.
İşte burada tencereler var.
Marketten makarna alıp burada makarnanızı yapabilirsiniz. En kestirme yemek. <laughs> Ee, burada hemen çatal kaşıklar var. Havalandırma sistemi var. Bunlar biraz tozlu. Ben yıkadım. Yıkayıp kullandım. Burada bardaklar var. Bu kadar az kısımda bizi tuvalet ve banyoluk karşılıyor.
Hemen şu
Böyle bir tuvaleti, şöyle bir banyoluğu. Ee, ve kendimi göstermeyeyim. <laughs> Şöyle bir el yıkama yeri var. Şu şekilde. Böyle bir yer. Havlular vermişler ama siz evinizden kendi havlunuzu kendiniz getirebilirsiniz. Hemen burası yatak odası.
hemen
Ee, normalde bunlar ayrı ayrıydı. Biz birleştirdik. Şöyle göstereyim size. İki tane komodini var. Çekmeceli. Hemen bu kısımda bir kahve bar, yani çay kahve içebileceğiniz bir yer var. Yani biz e, kendi kahvemizi kendimiz getirdik ama burada normalde kahve, çayı, her şey vardı yani. Biz bitirdik. <laughs> Şurada meyveleri koyduğum yer var. Hemen şurada küçük bir buzdolabı karşılıyor bizi. Şurada küçük bir aynası var.
minik buz.
Ee, şöyle küçük bir e, oturağı var ve iki tane de çekmecesi var burada ve benim kurtarıcım. <laughs> Bunun her yeri temizledim. Ee, namaz kılmak için işte namazlık falan bırakmışlar. Böyle bir yer. Biz valizlerimizi koyduk. Küçük bir dolabı var. Ama ben çarşaflarımı anca sığdırdım. Şöyle küçük bir dolap. Şöyle uzaktan göstereyim. Gösteremedim de. Şöyle küçük bir dolap.
Ütüsü var. Ütü masası da var ayrıca. Ha, şu yan tarafında da işte kasası var. Yedek bir yastık koymuşlar. Üçüncü bir kişi daha yatabilir. Ben çok beğendim. Ee, biz burayı yüz seksen riyale tuttuk. Ee, günlüğünü. Evet, şu an yemek yapıyorum burada. Ee, tenceremiz, tavamız, her şeyimiz olduğu için güzelce burada yemek yapabilirsiniz. Böyle çekmek istedim, sizinle paylaşmak istedim. Ee, bu otelin imkanlarını. Öyle. Burada bu şekilde yemek yapabilirsiniz. Tabii buraları temizledikten sonra. <laughs> İlk önce ben temizledim tabii buraları. Güzelce. Ondan sonra yemek yapıyorsunuz. Çünkü biraz tozluydu biz geldiğimizde. Ee, temizledim ben buraları. Ben beğendim şahsen. Yani. Evet, böyle kısa kısa yaptıklarımı size çekip paylaşmak istiyorum. Çünkü size göstermek istiyorum yani neler yaptığımı. Bye bye.